Selamlar, ben geldim arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir, sağlıklısınızdır ve güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Tekrar yeni ve güncel bir açılımla sizlerle birlikte olacağım. Ve şimdi yapacağım açılımda da şu soruya cevap bulmaya çalışacağız. Tam da şu anda anın enerjileriyle neleri bilmen, neleri duyman gerekiyor diyeceğiz. Bakalım aklınızdaki kişiye dair bugün neleri öğreneceğiz, neleri keşfetmiş olacağız. İnşallah sizin açınızdan fayda getiren, farkındalık getiren bir açılım olur. Biliyorsunuz ki bu açılımlar tamamıyla bu farkındalık düşüncesiyle yapılmaktadır arkadaşlar. Olumlu bulduğunuz, kendinizle kabul ettiğiniz, uyum bulduğunuz noktalarda aldım, kabul ettim diyerek mühürleyebilirsiniz olumlu yönleri. Sizinle bağdaşmayanları, uyumlanamadığınız noktaları da sevgiyle evrene iade edebilirsiniz. Evet, bu arada tabii ki kanalıma abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Aramızdaki alma verme dengesini ne kadar korursak videolarla uyumlanmanız da o kadar kolay olacaktır. O yüzden de beğeni bırakmayı, yorum yazmayı, abone olmayı lütfen unutmayalım. Emeğe saygı duyalım. Yani bu da burada bir gerçek tabii ki arkadaşlar. Siz nasıl burada bir takım farkındalıklara ulaşıyorsanız ben de sizin beğenilerinizle, yorumlarınızla ve aboneliklerinizle bir geri dönüt almış oluyorum ve de bu da beni gerçekten mutlu ediyor ve bir motivasyon kaynağı oluyor benim için de. O yüzden hani karşılıklı bir fayda sağlıyorsak sizler de lütfen beğenilerinizi, yorumlarınızı eksik etmeyin. Çünkü ben sizler için elimden geleni yapıyorum. Her gün bir ya da iki videoyla karşınızda olmaya, sizlere rehberlik etmeye çalışıyorum. Evet, haydi bakalım, sizler niyetlerinizi alın. Ben de en güzel, en olumlu, en pozitif niyetlerimi alıyorum. Kartlar bugün bizlere ne verecekse dilim döndüğünce sizlere anlatmaya niyet ediyorum arkadaşlar. Aracılık etmeye niyet ediyorum. Haydi bakalım, şu anda aklınızdaki insanın durumuna bakacağız. Bakalım kişi şu anda kendini nasıl hissediyor? Bu kart kendini şöyle bir attı. Bu da ne kartı biliyor musunuz arkadaşlar? Aklınızdaki insan şu anda çok savunmacı enerjilerde. Gerek kendini savunma enerjisinde, gerek inançlarını, duruşunu, prensiplerini bu anlamda kendini savunuyor, savunmaya alıyor olabilir size ya da başkalarına karşı. Ve meydan okuma da vardır burada aynı zamanda. Bakın, size ya da başkalarına karşı böyle bir meydan okuma enerjisi içinde olabilir. Peki.
Biraz negatif enerjiler var şu anda kişinin üstünde. Çünkü hayatında zorluklar yaşayan biri arkadaşlar. Böyle toz pembe, güllük gülistanlık hayatı olan biri değil. Anladığım kadarıyla bazı konularda mücadele etmesi ve bu mücadele sonrasında bir şeyleri elde etmesi gerekiyor. Hani deriz ya, bazı insanlara bir şeyler böyle altın tepsiyle sunulmuştur. Bu kişi öyle bir kişi değil, aklınızdaki insan. Dolayısıyla bunun vermiş olduğu bir ne diyelim negatif düşünce durumu söz konusu. Ve ben diyor zorluklarla baş etmeye çalıştıkça bir başka zorluk çıkıyor. Tam bir taneyi hallediyorum, bir başkası karşıma çıkıyor. Dolayısıyla bu bende ciddi anlamda negatif duygulara yol açıyor diyor. Özellikle de parayla ilgili çok korkuları olan bir insan. Yani aklınızdaki insan toprak grubu burçlarından biri ise eğer, ki toprak grubu burçlarında gerçekten de hani bu konuda bir ne diyelim değer vardır. Paraya, maddiyata, iyi yaşama. Biraz bununla ilgili korkular olabilir aklınızdaki insanda. Yani acaba elimdekilerle yetinemezsem, acaba parasal anlamda sıkıntı yaşarsam, acaba başkasından yardım mı istemeliyim şeklinde şu anda böyle kendi kendine gelgitli düşünceler içerisinde. Ve şunu düşünüyor: neden sabit bir işim yok? Bakın, aklınızdaki insanların sabit, oturmuş, böyle yıllardır çalıştığı bir işi olmayabilir. Çok fazla iş değiştiriyor olabilir. Serbest bir çalışma durumu söz konusu olabilir. Yani esnek saatlere sahip bir işi olmuş olabilir. Ya da bu düzenli bir iş değildir mesela. Bir gün gidiyordur, iki gün gitmiyordur şeklinde. Bunun kötü bir zamanlama olduğunu düşünüyor. Bunun kendisi için, kendi yaşam beklentileri ve standardı için kötü bir durum olduğunu düşünüyor. Açıkçası bundan dolayı da parayla ilgili korkular ve bunları aşıp aşamayacağı ile ilgili negatif düşünceler kişinin üzerinde diyebiliriz arkadaşlar. Ve şunu söylüyor, diyor ki çok kaygılıyım, çok kaygılıyım. Biraz dinlensem, birazcık gelecek planlarımı rahatlatabilsem benim için mükemmel olacak. Yani bu kişi demek ki artık anını geçirmek yerine, anını koruyup kollamak yerine biraz böyle geleceğe yatırım yapması gerektiğini farkına varmış. Yani biraz daha uzun vadeli düşünemezsem yarı yolda kalan ben olacağım. Ve bu stres ve kaygı benim hayatımı gerçekten de çok kötü bir duruma getirecek diyor. Bu anlamda dediğim gibi gelecek planları yapma zamanının çok önemli olduğunu düşünüyor arkadaşlar. Ve bu kişi şu anda çok sevgi dolu, şefkatli enerjilerde. Hatta psişik güçler bu kişide çok fazla. Sezgisel güçler çok fazla diyebilirim. Derin psişik içgörüler var bu kişide. Ve başkalarını çok gözetiyor. Evet, belki de başkalarını çok gözettiği için kendisi çok öne çıkamıyor, çok iyi bir yere gelemiyor. Belki de başkaları için çok fedakarlık eden biri. Dolayısıyla bu anlamda kendiyle ilgilenmeyi unutmuş bir kişi olabilir aklınızdaki insan. Kimisi için Ailevi meselelerle çok ilgilidir. Kimisi için arkadaşları için çok vericidir, fedakardır ve bu anlamda da kendi istek ve arzularını unutmuş olabilir. Bu anlamda birazcık kendine vakit ayırmak, kendiyle özdeşleşmek çok fazla istiyor. Ve şunu söylüyor arkadaşlar, sezgilerime çok güveniyorum ve ben artık sezgilerimin, yüreğimin peşinden gideceğim dediği bir durumu da söz konusu. Yani duygu anlamında kendini serbest bırakma niyeti içinde var. Ama ne olursa olsun bu kişinin rahatlamaya çok fazla ihtiyacı var arkadaşlar. İki tane kartta da bunu verdi. Sanki bir ortam değişimi, sanki yaptığı rutinlerin dışına çıkmak, farklı bir şey yapmak ya da deneyimlemek bu insan için çok önemli. Ben diyor böyle olduğu zaman mutlu oluyorum. Hayatım rutine bindiğinde, hayatımda sürekli aynı şeyleri yaptığımda kısırlaşıyorum. Yani renksiz bir insan oluyorum. Zaten özünde de biraz böyle nemrut bir insan aklınızdaki kişi ve böyle bir hayat yaşayınca da kendini gerçekten mutluluktan uzak, renksiz bir yaşamda hissediyor arkadaşlar. Bu anlamda da olaylara karşı dramatik tepkiler veriyor olabilir. Çok büyük abartılı tepkiler ve cevaplar veriyor olabilir. O yüzden de bana kalırsa bu kişinin hayatında şu anda onu motive edecek, ona ilham verecek bir insana ihtiyacı var. Bu ona yol gösterecek biri olabilir. Bu ona aileden ilerlemesini sağlayacak, el verecek biri olabilir. Ama ne olursa olsun bu insanın motivasyon kaynaklarına ihtiyacı var. İlham veren, yol gösteren, hatta hırsıyla onu tetikleyecek, tutkularını alevlendirecek, liderlik edecek bir insana ihtiyacı var. Rehberlik, yol gösterecek olan bir insana ihtiyacı var. Çünkü aklınızdaki kişiler biraz geri planda kalmış gibi olsa da bu dönemde göz önünde olmayı seven, insanların ilgisinden hoşlanan ve kendini göstermek isteyen insanlar. Ama anladığım kadarıyla şu anda kendilerini gösteremiyorlar, fark edilmiyorlar. Fark edilmek de mesela bu insanlar için çok önemli bir durum. Ama şu anda bunları yapamıyorum çünkü sorunlarım var. Çünkü tam olarak vizyonumu oturtabilmiş değilim. İşimi gücümü oturtabilmiş değilim. Bu yüzden de benim için motivasyon kaynakları gerekiyor. Bu olaylar olabilir, durumlar olabilir, güzel bir iş olabilir ya da gerçekten bana ilham veren bir kişi, bir ikili ilişkide olabilir dediği bir durum söz konusu arkadaşlar. Ve bu kişi şu anda günlük enerjide arkadaşlar bol bol dua ediyor gibi gözüküyor. Burada meditasyon vardır, burada sakinleşmek vardır. Kendiyle baş başa kaldığı zamanlarda bol bol dua etmek vardır. Ve açıkçası bu kişinin biraz da fazla uyuduğunu düşünebiliriz. Çünkü zihinsel bir yorgunluğu olduğu için bu zihinsel yorgunluk onu daha çok uykuya meylediyor gibi ve bu anlamda da çok fazla uyuyor olabilir.
Ve şunu söylüyor, artık önüme çıkan fırsatları kesinlikle değerlendirme niyetindeyim. Evet, belki de daha önce bu fırsatları tepti. Önüne çıkan insanları, durumları, işleri bana uygun değil dedi, kenara itti. Ama şu anda bunların farkına varmış. Dolayısıyla bu kişi için şu anda bir takım fırsatları değerlendirmek çok önemli. Bu konuda bu insanın aydınlandığını düşünmekteyim arkadaşlar. Ve şunu söylüyor, diyor ki o fırsat tekrar ayağıma gelirse asla hayır demeyeceğim. Ya da keşke hayır demeseydim diye bir hayıflanma da olabilir tabii ki. Ama ne olursa olsun artık şartları en iyi şekliyle değerlendireceğim diyor arkadaşlar. Ve bu kişi şu anda bütçeyi denkleştirmek için uğraşıyor diyebilirim. Gelir gider dengesi ya da kazandığı parayla harcamaları işte diyebiliriz buna. Bunu yani bütçeyi denkleştirmeye çalışıyor. Önceliklerini belli bir sıraya koymuş. Sanki bu önceliklerini hallediyor. Onun dışında gereksiz para harcamama eğilimi içerisinde. Çünkü artık hayatımı dengeye sokacaksam maddi öğelerden de başlamam gerekiyor. Çok fazla para harcadım, çok fazla hani birikim yapamadım. O yüzden de bu konuda kendimi dengelemeliyim dediği bir durumu söz konusu. Hatta aklınızdaki insanlar birkaç işte çalışıyor olabilirler para kazanabilmek adına. Dolayısıyla bu anlamda bütçeye bir destek durumu da söz konusu gibi gözüküyor. Bunun dışında bulunduğu ortamda bu kişi ailesiyle ya da arkadaşlarıyla fikir ayrılıkları içinde olabilir ve bu fikir ayrılıkları bu insanlar arasında belli ki bir takım çatışmalar yaratmış. Özellikle aklınızdaki insanlar çok hırslı insanlar olabilirler. Bunu belli etmiyor diyebilirsiniz belki ama bu kişilerin içinde gerçekten büyük bir hırs var. Her şeyin en iyisi benim olsun. Her şeyin en güzeli benim olsun. Hatta maddi anlamda her şeyin lüksüne ben sahip olayım şeklinde. Hem para anlamında hem de güzellik anlamında her şeyin en iyisine sahip olmaya çalışıyorlar. Dolayısıyla hani hırslı bireyler ve eğer etrafındaki insanlar da bu şekilde hırslıysa birazcık böyle çatışmalara yol açıyor olabilir bu. Biraz böyle onlardan uzaklaşmış olabilir ve artık kendi çıkarlarımı korumalıyım, artık ben de bir şeylerle öne çıkmalıyım dediği bir durumu olabilir arkadaşlar. Ve aklınızdaki insanlara baktığımızda anın enerjisinde aslında kendilerini deneyimsiz görüyorlar arkadaşlar. Yani bu aşkla ilgili deneyimsizlik olabilir, işle ilgili olabilir. Yani her konuyla ilgili belki duygularını tanıma anlamında bir deneyimsizlik olabilir. Ve dolayısıyla bu insanların anı anına tutmuyor olabilir. Size yolladığı mesajlarda, size karşı davranış biçimlerinde bir önceki hareketiyle bir sonraki hareketi çok kısa bir süre geçmesine rağmen bile tutmuyor olabilir. Dolayısıyla bu kişilerin biraz daha deneyim kazanması gibi gözüküyor. Aslında duyarlı, açık kalpli insanlar ama deneyimsizlikten dolayı ve özellikle insan ilişkilerindeki Deneyimsizliklerinden dolayı sanki nerede neyi nasıl konuşacaklarını bilemiyor olabilirler. Çok ağır konuşmalar yapıyor olabilirler ya da ilgilenmeleri gereken konuda ilgilenmek yerine dikkatlerini farklı bir yere verip yanlış anlaşılıyor olabilirler. Dolayısıyla bu insanların geliştirmeleri gereken bir takım ne diyelim iletişim yetenekleri de var gibi gözüküyor. Kendilerini geliştirmeleri gerekiyor. Çünkü bu anlamda da zorlandıklarını düşünmekteyim. Hem arkadaş çevresi hem aile hem de ikili ilişkiler babında böyle bir durumları var ve bunun farkına varmışlar arkadaşlar. Evet, aklınızdaki insanın anlık enerjileri böyleydi. Şimdi soralım bakalım acaba şu anda sizin bu ilişkiyle ilgili neler bilmeniz gerekiyor? Duygularla ilgili, düşüncelerle ilgili neler bilmeniz gerekiyor? Evet, bugün beni dinleyen değerli arkadaşım, belki de bu videoya ihtiyacın vardır diye düşünerek bu videoyu çekiyorum senin için. Umarım faydalı olur. Bir soralım bakalım. Şu anda bilmen gerekenler neler? Aklındaki insanla ilgili bilmen gerekenler. Evet, ruh eşi olabilirsiniz aklınızdaki insanla arkadaşlar. Bakın burada kupa altılısı vardır. Dostluk, arkadaşlık, masumiyet ve sevgiyi barındıran bir ilişki. Kiminiz için çok eski dönemlere doğru bir tanışıklık olabilir ama kiminiz için de çok kısa sürede tanışıp çok yoğun ve belki de başkalarıyla yaşamadığınız yoğun duygular yaşamış olabilirsiniz. Dolayısıyla şu anda anın enerjisinde kişi aradaki yaşanmışlıkları, hatıraları, yani birbirinize yaşattığınız her türlü duyguyu çok fazla hatırlıyor diyebilirim arkadaşlar. Ve bir yandan da arada yıkılan durumlara da çok odaklanıyor. Yani belli ki evet siz bu insanla çok özel şeyler paylaşmışsınız. Hatta dediğim gibi başka insanlarla deneyimlemediğiniz durumlar, karşılaşmadığınız hareketler, tavırlar da olmuş olabilir. Ama diyor ki bir şeyler de bizim için hani yıkıldı, değişime ve dönüşüme uğradı. Özellikle ani gelişen olaylar, ani verilen tepkiler burada ön plana çıkıyor gibi gözüküyor. Fakat diyor ki ben bir şekilde onunla dengeleri tekrar kurmak istiyorum. Belli ki burada dengeler bozulmuş arkadaşlar. Ama kişi bu dengeleri bulmayı sağlayacak gibi. Ve burada verdiği kadarıyla sanki bir şeyleri araç olarak kullanacak. Yani herhangi bir konuda yardım istemek olabilir bu. Herhangi birini araya sokmak olabilir ama bir şekilde sizinle şanslı olduğunu düşünüyor. Sizinle o olayları yaşadığı dönemde, tanıştığı dönemde her ne yaşadıysanız o dönemleri şanslı addediyor. Ve belki de hayatımın diyor hiç olmadık, hiç hani beklenmedik bir anında karşıma çıktın. Sen benim için tam bir sürpriz gibiydin.
Ve sen benim o dönemde üzüntülerimi aldın. Sen benim o dönemde aklıma farklı farklı fikirler getirdin. Hayatta başka şeylerin de mümkün olabileceğini getirdin ve hala daha bunu getiriyorsun diyor. Ve bakın inanılmaz, iki tane ayrı desteden aşıklar kartını bir arada verdi arkadaşlar. Kesinlikle size karşı duyguları olan bir insan. Bakın aşıklar kartı ve aynı şekilde bir başka desteden de bunu verdi. Ve üzerinde de siz varsınız arkadaşlar, İmparatoriçe. Sen diyor benim imparatoriçemsin. Yani sen benim için çok değerlisin, çok kıymetlisin. Son derece dişil enerjisi yüksek birinden bahsediyoruz arkadaşlar. Sizi böyle görüyor. Otoriter, belli bir ağırlığı olan, aslında olayları kendine göre yönlendirmeye çalışan bir duruşu olan, yani saygı uyandıran biri. Anaç, doğurgan, fiziki özellik bakımından da çok beğeniyor ve dediğim gibi size karşı ruhen ve bedenen inanılmaz derecede çekildiğini söylüyor ki zaten burada aranızda bir ruhsal bağlantı olduğunu söylemiştim arkadaşlar. Büyük ihtimalle siz bu insanla ruh eşisiniz. Ve bu anlamda da kendini sizinle tamamlanmış gibi görüyor arkadaşlar. Çok fazla benzer yönler buluyor. Ve bir elmanın iki yarısı gibi aslında bir tamamlanma ihtiyacı var. Ve dediğim gibi sizinle tanıştığı zamanlarda bu insan çok da iyi bir süreçten geçmediğini söylüyor. Ve dolayısıyla sizin o dönemde, karşılaştığınız dönemde bu insana öğrettiğiniz şeyler olmuş. Belki bu insan bunları öğrenmek istemedi. Belki bu insan o dönemler bunları görmek istemedi. Ama şu anda bunu söylüyor. Diyor ki benim için bir şansmış. Evet, belki ben bunu fark edemedim. Çok fazla içe kapanık davrandım. Memnuniyetsiz davrandım. Ne yaparsa yapsın beni tatmin etmemiş gibi davrandım. Ama şu anda düşündüğümde ciddi anlamda bir şeyleri kaybettiğimi düşünüyorum. Güzel fırsatları elimle teptiğimi düşünüyorum diyor. Ve bu anlamda da arkadaşlar gördüğümüz kadarıyla buradaki kombinasyona göre arada yıkılan bir takım durumlarla ilgili bir aracı kullanmak istiyor. Dediğim gibi bu aracı kendisi bir bahaneyle size gelmek olabilir ya da ortak bir tanıdık aracılığıyla bir şeyler yapmak olabilir. Ama ne olursa olsun ben burada kişide bir atılım görüyorum. Daha aktif olduğu, daha öne çıktığı, belki de kendini size fark ettiren, bakın bu insan ne dedik? Fark edilmeyi seven biri. Dolayısıyla bulunduğu ortamda pek de fark edilmiyor gibi gözüküyor. Çünkü bulunduğu ortamda hırs var, rekabet var, anlaşılmadığını düşünüyor. Bu yüzden de sizin yönünüzden fark edilmek şu anda bu insan için çok önemli. Bu anlamda kendini size gösterebilir, size hatırlatabilir arkadaşlar. Ve şunu söylüyor, diyor ki bir şeyleri kurban ettim. Ben bu ilişkiyi kurban ettim, seni kurban ettim. Yaşanacak güzel duygular vardı, bunları kurban ettim. Bunun farkındayım diyor. Evet, belli ki bu ilişkiye başka insanlar da karışmış arkadaşlar. Yani aklınızdaki insan üçüncü kişileri Belki dördüncü, beşinci kişileri bu ilişkiye sokmuş. Belli ki flörtöz enerjilerde, belli ki sadece tek bir kişiyle yetinmek istememiş. Ya da o dönem belki de sizin değerinizin farkına varmamış ve hani en olsa olsa o da benim hayatımdaki gel geç insanlardan biri diye düşünmüş olabilir. İşte bu yanılgıdan dolayı kişi aslında bu ilişkiyi kurban etmiş. Başkalarıyla konuşarak, başkalarıyla mesajlaşarak, belki onlarla görüşerek ya da daha ileri götürerek burada ilişkiyi kurban verdiğini söylüyor. Ama şu anda neyin farkında biliyor musunuz? Aslında kurban verdiği şey kendi duyguları. Kendi duygularıyla barışmayarak, kendi duygularını kabul etmeyerek, belki bir şeylerden kaçarak ya da başka yerlerde teselli arayarak, umut arayarak bu ilişkiyi kurban etmiş. Ve şu anda bunun üzüntüsünü çeken ve açıkçası bu durumu nasıl toparlarım diyen bir aklınızdaki insan söz konusu arkadaşlar. Çünkü sizin dışınızda gittiği limanlar, aradığı limanlar belli ki bu insanı tatmin etmemiş. Yani o limanlarda, o duraklarda tabiri caizse aradığını bulamayan, eli kolu boş dönen, hatta üstüne üstlük hüsrana uğrayan bir kişi görüyorum burada. Dolayısıyla bu anlamda hem sizi, hem duygularınızı, hem ilişkinizi, hem de kendi duygularını ve düşüncelerini kurban ettiğini, bunun hem size hem de kendisine çok büyük bir haksızlık olduğunu söylüyor. Evet, yani bu insanda derin bir üzüntü var ve bu insan size yaptığı hataların farkına varmış arkadaşlar. Yani hatalı davrandım diyor. Gerçekten de hani kurban ettim. Benim yerimde bir başkası olsa böyle bir fırsatı, ki ruhsal anlamda da çok fazla bütünleştiğinizi düşünüyor. Aşk duygusu var. Benim yerimde başka biri olsa bu ilişkiyi çok iyi değerlendirirdi ve şu an bu ilişki çok daha başka yerlere giderdi. Ama ben böyle bir tutum içinde oldum. Yalan söyledim, arkadan iş çevirdim. Başka insanlarla da görüşmeye devam ettim. Bir yerde durmadım diyor, yani durmamış bu kişi. Sizi tanıştıktan sonra durmamış. Hala arayışları, diyalogları, flörtleri devam etmiş. İşte bundan çok pişman arkadaşlar. Dolayısıyla bir şeyleri nasıl toparlayabilirim şeklinde kendi kafasında çok fazla düşünüyor. Kafası, zihni bu konularla ilgili çok fazla yoğun desem yeridir arkadaşlar. Ve şunu söylüyor, diyor ki artık uslandım, artık uslandım. Yani bu kişinin şu anda sizin dışınızda herhangi bir aşk arayışı içinde olduğunu söyleyemem arkadaşlar. Bu belli bir dönem böyle olmuş ama şu kurban zihniyetiyle yüzleşmesinden sonra artık diyor ki sadece ona bağlandım ve inşallah da onunla evlendiğim, sonuca vardırdığım bir ilişki istiyorum. Bakın kutsal adam kartı. Yani aklınızdaki insan artık kutsal değerlere, yüzeysel değil, derinlemesine yaşanan uzun vadeli ilişkilere kendini açmış arkadaşlar. Ve bu konuyu gerçekten tüm samimiyetiyle istiyor, tüm kalbiyle istiyor. Çünkü çok mutsuz oldum. Kendime de sana da zarar verdim. Ve ben artık bir şeyler ciddiye binsin istiyorum. Ve en önemlisi de sadece sana bağlanmak istiyorum.
Burada size karşı bir sadakat geliştirdiğini söyleyeceğim bu kişinin arkadaşlar. Yaşanan bu tatsız deneyimlerden sonra ve en kötüsü de tabii ki kaybettiği şeyin ne kadar büyük bir şey olduğunu fark ettikten sonra bir şeyler bu insanın kafasına dank etmiş ve bundan dolayı da artık aradaki ilişkiyi olgunlaştırmak adına adımlar atacağını ve sizin hayatınızda da tek insan olmak istediğini söylüyor. Bakın burada böyle bir durum var. Yani ben artık diğer şeyleri bir kenara attım. O sayfaları kapattım. Benim için teksin ama ben de senin için tek olmak istiyorum diyor. Bakın böyle bir arzusu da söz konusu. Dolayısıyla hani sizden de bu anlamda emin olmak, gerçekten de bu anlamda size güvenebilmek istiyor arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Çünkü dediğimiz gibi her iki kartta da verdi. Ruhen ve bedenen çok fazla sizi arzuluyor ve aradaki bu bağlantıyı da artık es geçemiyor arkadaşlar. Belki de bu bağlantıya karşı geldi. Yaptığı tüm hareketler içten içe kabullendiği ama bir türlü kabul görmeyen, kendi beyninde kabul görmeyen bu ilişkiyi ortadan kaldırmak içindi. Bu bağlantıyı görmezliğe gelmekti. Ama artık öyle bir noktaya gelmiş ki arkadaşlar bu bağlantının farkında. Evet. Ve o yüzden de kişi geçen zamana, yapılan hatalara ve kurban edilen her şeye hayıflanıyor. Bu kişide bir üzüntü var. Evet ve açıkçası sizi kaybetmek istemiyor arkadaşlar. Burada gördüğüm kadarıyla bu insan sizinle bir başlatma enerjisi içinde, tekrar bir başlatma niyeti söz konusu. Ama bu sefer nasıl biliyor musunuz? Kendini kasmadan, kendini kaçırmadan, yalana dolana ya da arkadan iş çevirmeye başvurmadan, maskesiz, riyasız olduğu gibi tüm saf enerjileriyle, yani tam da istediğimiz gibi karşınıza çıkmak istiyor. Ve bu şekilde bir şeyleri başlatmak ve emek vermek istiyorum diyor. Emek vermeye değer bir ilişki. Bu insan için bu ilişki evet emeğe değer bir ilişki. Hatta verilen emeklere bakıyor. Sizin ona yaptıklarınıza, verdiklerinize bakıyor. Ve dolayısıyla hani ne kadar nankörlük ettiğinin de farkına varmış arkadaşlar. Bu anlamda da şunu söylüyor. Bu ilişkiyi başlatacağım. Bu bir küslükse barışacağım. Bu bir ikinci şanssa, üçüncü şanssa bunu başlatacağız. Ben de istiyorum. Onun da istediğini biliyorum. Ve bundan sonrası için kendimi akışa teslim edeceğim. Artık kontrolcülük yok. Artık diretmek yok. Artık kendini ve duygularını olduğu gibi akıtmak var. Çünkü yadsıyamayacağım bir bağlantı içinde olduğumu artık hissediyorum diyor. Yani ilahi sistem bu kişiye bazı şeyleri artık açık ediyor arkadaşlar. Dolayısıyla da kişi bu anlamda aydınlanmış ve uyanmış gibi gözüküyor. Sizlerin de gördüğü gibi. Umarım tüm arkadaşlarım için böyle olur.
Evet, haydi bakalım. Şimdi bugün beni dinleyen değerli arkadaşım, senin için 3 tane farkındalık cümlesi seçeceğim. Bunlardan birincisi bir anahtar kartımızdan olacak. 20 numara geldi. Vazgeçme, ilerle. İsteğinden vazgeçme, umut hep var. Ama hayatını ve işlerini de sakın ihmal etme. Böylelikle su akıp yolunu bulacak ve sen farkında olmadan sevineceksin dedi. Umarım çok sevineceğiniz güzel haberler alırsınız arkadaşlar. İkinci kartımız olumlama olacak. Üçüncüsü de Rumi'den gelecek. Olumlamamız şöyle geldi. Allah'ım tüm beklentilerimi ve duamı sana emanet ettim. Ben senin sayende güçlüyüm. Ben senin sayende güçlüyüm dedi. Ve bakalım Rumi ne diyecek bize? Evet, o da şöyle söylüyor. Dinarların sekizlisi, kendini küçümseme. Allah'ın gözünde değerlisin. Kendini küçümseme, Allah'ın gözünde değerlisin diyor. Evet, kendinizi küçümsemeyin arkadaşlar. Öz saygınız, öz sevginiz her zaman yerinde olsun. Bunlar için bahaneler aramayın. Bir başkasına ihtiyaç duymayın. Siz zaten kendi öz saygınızı, öz sevginizi duyduğunuz anda kendinize bir mıknatıs gibi olacaksınız ve gerçekten insanlar da sizdeki bu sevgiyi ve bu saygıyı görecekler arkadaşlar. Bu gerçekten çok önemli. Yani laf değil, cidden çok önemli. Dolayısıyla değerlisiniz arkadaşlar ve bu değerinize layık olacak insanlar umarım sizleri bulurlar. Evet, şimdilik benden bu kadar. Umarım faydalı bir açılım olmuştur. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakmayı unutmuyorsunuz. Hoşça kalın.